Elhamdülillah. Aradan yaklaşık bir on beş yirmi dakika geçti. Sonrasında Cumhurbaşkanımız tekrar yayına bağlandı. Hepimiz bir rahatladık. Bir gördük onu, rahatladık. Elhamdülillah. Bir midemi üşüttüm dedi. Zaten rahatsızdım. Zaten programa çıktığı zaman da rahatsızdı ama hani abi söz verdik, onun için oraya gitmemiz lazım deyip hasta bir şekilde ekrana çıktı. Arkadaşlardan şeyine baktım. Cumhurbaşkanımızın son bir haftalık programına bir bakayım dedim. Son bir haftalık programına bakıyorum. on sekiz Nisan Afyonkarahisar mitingi ve Eskişehir toplu açılış töreni aynı gün. on dokuz Nisan'da Denizli mitingi. yirmi Nisan'da Karadeniz doğalgazı devreye alma töreni Zonguldak'ta. Arefe günü. yirmi bir Nisan bayram günü kentsel dönüşüm projeleri anahtar teslimi ve temel atma töreni Gazi Osman Paşa'da, İstanbul'da. yirmi iki Nisan'da ki ben de oradaydım, çocuklarımla beraber bayram sürecinde deprem bölgesindeydim. Ben de uğradım oraya. Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta köy evleri anahtar teslim töreni. yirmi iki Nisan bayramın ikinci günü. yirmi üç Nisan Akyazı Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi açılış töreni Sakarya. Yine aynı gün Yeni Altay Tankı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim programı. yirmi dört Nisan Tro Batarya Geliştirme ve Üretim Kampüsü temel atma töreni Gemlik'te, Bursa'da. Ardından Manisa mitingi. Aynı gün yirmi beş Nisan'da Anayasa Mahkemesi'nin altmış birinci kuruluş yıl dönüm programı. yirmi beş Nisan'da yine aynı gün üç bin beş yüz engelli öğretmen ataması. Yine aynı gün Devlet Üstün Fedakarlık Madalyası tevcih töreni Beştepe'de ve yine aynı gün yirmi beş Nisan'da Ankara ATO'da Gençlik için Hemen Şimdi programı, Gençlik Buluşması. Sonrasında sonrasında da canlı yayın. Şu programa bak. Bu program altmış yaşını devirmiş, yetmişine merdiven dayamış bir adamdan bahsediyoruz. Biz Biz iki gün bir yerde program yapıyoruz. Ondan sonra abi perişan olduk, uykusuz kaldık, gece gündüz koşturuyoruz. Birileri acaba benim bu koşturmamı görüyor mu? Böyle ucuz hesapların içerisine giriyoruz dostlar. Bu adamın verdiği mücadelede yanında olmamız gerekiyor. Bu adamın verdiği kavgada yanında olmamız gerekiyor. Mesela bak bir tanesi yazmış oradan. Aklı sıra böyle espri yapan dangalaklar da var. Onlar zannediyorlar ki Tayyip Erdoğan'a bir şey olursa bu dava yarıda kalır. Bu tekerlek tümsekte kalır zannediyorlar. Tayyip Erdoğan bunu söyledi ama ben yeniden söyleyeyim onu. Bu kavga ve bu mücadele, bu dava Tayyip Erdoğan'la başlamadı. Onun için onunla da bitmeyecek. Ama bu ahlaksızlar, bu terbiyesizler, bu şereften ve insanlıktan yoksun olanlar dün akşam kendilerini gösterdiler. Bak tweetlere bak. Ne huzuru ya, herkes bedelini ödeyecek. Vatanı satmasının, on beş Temmuz'un, FETÖ'nün, P K K'nın kozmik oda yok öyle kolay e, huzur, daha askeri mahkemeler kurulacak. Şimdi mesela buraya da koymuş Atatürk resmini ve bunun üzerinden parmak sallıyor. Adam gibi kimliğini yazarak, kendi fotoğrafını koyarak eğer yiyorsa diburun yazsana bunları. Ha?
on beş Temmuz'un hesabını soracaklarmış. Kimden soracaksınız lan on beş Temmuz'un hesabını? Gelsenize, sorsanıza bugün. Neyi bekliyorsunuz? Kimden arka bekliyorsunuz? Kimden destek bekliyorsunuz? Gelsenize. Gel soralım, hesaplaşalım. Kavgaysa kavga, ölümse ölüm. Gel bakalım bir karşı karşıya gelelim. Şunları yüzümüze söyleyin bakayım. Altına yazmış. Ne demek huzur içinde? Önce hesap verecek. Kimden hesap soracaksınız lan? Sizde o yürek, sizde o dalak, sizde o şeref, sizde o cesaret nerede lan? Gördük sizi on beş Temmuz gecesinde. Ne kadar cesur olduğunuzu, ne kadar yürekli olduğunuzu gördük. Bankamatiklere, benzin istasyonlarına koşan siz pısırıklar değil miydiniz? Pencerelerinden ışıkları kapatıp da tankları alkışlayan siz değil miydiniz? on beş Temmuz'da çıplak elleriyle tankların üstüne yürüyen adamı şöyle tweetlerle ne yapacaksınız? Tehdit edeceksiniz, öyle mi? Hadi yiyorsa, yetiyorsa yüreğiniz, cesaretiniz, gücünüz yetiyorsa gelin bakayım. Sizin bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'ı yargılayabilmeniz için bu ülkedeki kırk milyonu dar ağacına çıkarmanız lazım. Siz ne zannediyorsunuz lan? Siz öyle bir parti lideri olarak mı görüyoruz Tayyip Erdoğan'ı? Siz öyle mi zannediyorsunuz? Bu hareketin, bu ümmetin, bu milletin lideridir o adam. Ve sizin Erdoğan'a dokunabilmeniz için bu ülkedeki kırk milyonu, kırk beş milyonu dar ağacına çıkarmanız lazım. Ne güzel klavye kahramanlığı ya. Daha dur bakalım, yargılanacaksın, hesap vereceksin. Öyle kolay kolay ölmek yok. Hadi gelin, yiyorsa diburunuz, yargılayın bakayım Tayyip Erdoğan'ı. Ne kadar güzel ya. Bak ne yazmış. Hesap vermeden gitmek yok. Haksız kazançlar geri alınacak. Hayatının geri kalanını İmralı'da ya da Silivri'de geçirebilir. Yazmış oraya eleman. Bunlar işte bu ülkede özgürlükten dem vuran, bağımsızlıktan, insanların hayatlarına, insanların fikirlerine saygı duyulması lazım diye ortalıkta geveleyen tipler bunlar. Tayyip Erdoğan'ı yargılayacakmışlar da İmralı'ya sokacaklarmış onu. İmralı'da bu ülkenin terörist başları yargılanıyor. İmralı'da bu ülkede teröristler yatırılıyor orada. Silivri'de bu ülkeye ihanet etmiş olan hainler, o kansız ve o vatansız olan şerefsizler yatıyor Silivri'de. Siz Tayyip Erdoğan'ı neymiş? İmralı'ymış, Silivri'ymiş. Hadi gelin bakayım. Bir taneniz böyle kılına bir dokunmaya çalışın. Tayyip Erdoğan'a böyle bir ulaşmaya çalışın bakayım. Bu ümmet, bu millet ateş topu olur. Hepinizi var ya yakar. O kadar diyeyim onu. Ne münasebet. Daha yargılanacak. Çaldıklarının, dağıttıklarının, peşkeş çektiklerinin hesabını verecek. Ülkeye doldurduğu Orta Doğu çöpünün hesabını verecek. Bunlar kim? Bu arada şunu söyleyeyim size. İkide bir böyle Suriye Muriye muhabbeti yapılıyor ya. Kimse kusura bakmasın. Gidin Çanakkale'ye. Oradaki mezar taşlarına bir bakın bakayım. Bir tane Selanik'ten adam var mı orada? Bir tane orada Selanik'ten adam var mı? Bir tane Fransa'dan adam var mı orada? Orada Halepli var, Şamlı var, Ürdünlü var, Lübnanlı var, Musullu var, Kerküklü var ama orada bir tane Selanikli yok. Benim ağzımı kötü açtırmayın bana. Bir de iki şey tutmuş. Orta Doğu'nun çöpünü toplamışız buraya. Sen kimsin? He?
Sen kimsin? Adamın dedesi Çanakkale'de yatıyor. Sen ona diyorsun ki ay bizim ülkemize gelmeyin. Ay pis Araplar. Git bakayım Hatay'a. Git bakayım o Reyhanlı'ya, Antakya'ya. Oradakilerin yarısı Arap. Doğu'ya gidiyorsun, orada Kürt kardeşim var. İç Anadolu'ya git, orada Çerkez kardeşim var. Sakarya tarafına gel, orada Manav'ı görürsün. Git Ordu, Giresun tarafına, orada Çepni'yi görürsün. Ardeşen, Pazar, Artvin tarafına git, orada Laz'ı görürsün. Birçok yerde Makedonya'dan, Üsküp'ten, Gümülcine'den, oralardan gelmiş olan göçmen kardeşlerimi görürsün. Onların hepsinin vatanı burası. Hepsinin vatanı burası. Sen ne kadar bıdı bıdı yaparsan yap. R T yayında fenalaşmış. Astrolog ablanın söyledikleri olacak galiba. Allah'ım bismillah. Böyle yazmış. Bir de bir tane bir astrolog varmış. Neymiş o şeyin ismi? Dünden beri de şey demiş. Astrolog Meral diye birisi seçimlere bir hafta kala bir siyasi hayatını kaybedecek. Ondan sonra olay manzara başka bir yere dönecek. Bilmem ne yapacak. Şimdi buna en bariz verilecek cevap şu. Hani köpeklerin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı diye bizim o geleneksel bir sözümüz var. Bir Rumen atasözü vardı. Lucescu kullanmıştı onu. Hani köpekler istedi diye atlar ölmez. Böyle bir, bir atasözü de kullanmıştı.